Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Barla Lahikası 124. Buradan okuyacağız. Burayı anlamaya çalışacağız. Said Nursi'nin bir fıkrasıdır. Bak, Bediüzzaman'ın değil. Said Nursi'nin fıkrasıdır. Şimdi Bediüzzaman ayrı. Said Nursi ayrı. Risale-i Nur ayrı. Aynı değil. Şahsiyet farklı. Yani şahsiyetler farklı. Said de bir talebedir diyor. O da tayinatını alabilir diyor. Ama bir de Dellalı Kur'an olan Said var. Orada o makam. Mesela Peygamberimizin 3 tane şahsiyeti vardı değil mi? Beşeridir. Beşeri şahsiyeti. Bizim gibi yer ve içer, soğuk ve sıcağın zahmetini çeker. Üstad Hazretleri Risaletin ulvi asarında beşeriyetin o halleri gözükmez diyor. Veya beşeri hallerde Risaletin o ulvi asarı, eserleri aranmaz diyor. Beşeri şahsiyeti. Nebevi şahsiyeti, işte Cenab-ı Hak'tan aldığı vahye sırf bir tercümandır. Üçüncüsü de Nur-u Muhammed'i, kainatın çekirdeki aslisi. Şimdi bu üstadda olduğu gibi şahsiyet farklılığı, Said Nursi ayrı, Bediüzzaman ayrı, böyle Risale-i Nur şahsiyeti ayrı, Dellalı Kur'an olan Said ayrı. Bizim de şahsiyetlerimiz var. Bizimkiler de ayrı. Ama bu fıkra kimin fıkrasıymış? Said Nursi'nin fıkrası. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz, sıddık, sadık, çalışkan kardeşim, hizmet-i Kur'an'da arkadaşım Hasan Bey, Refet Bey. Senin gördüğün vazife-i Kur'aniyenin hepsi mübarektir, bereketlidir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin, futur vermesin, şevkinizi arttırsın. Senin vazifen yazıdan daha mühimdir. Yalnız yazıyı terk etmeyiniz. Şimdi dedi ki senin görmüş olduğun vazife-i Kur'an'ı Refet abi çocuklara ne yapıyor? Bu Emirdağ'da bir iki tane mektup var. Böyle Kur'an öğretiyor. Üstadımız diyor ki senin o vazifenin hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi muvaffak etsin bir, futur vermesin. İki, şevkinizi arttırsın. Üç, o vazife yazıdan daha mühim. Dört, yazıyı terk etmeyin. Beş, aşağıda gelenler söyledikleri hepsi bunların birine tevafuk ediyor.
Futur vermemek için, şevkin kırılmaması için, böyle muvaffakiyetsizlik yaşamamak için aşağıdaki vasıflar çok ehemmiyetli. Aynen bizim gibi, yani bunun gibi biz de şu anda şevkli misin? Hizmet-i Nuriye'de kitap okumada, hizmet etmekte muvaffak oluyor musun? Evet. O zaman aşağıdakilere dikkat et ki senin o muvaffakiyetsizlik olmasın sende. Futur gelmesin, şevkin kırılmasın. Hayat neydi? Hareket ve faaliyetti. Şevk ise matiyesiydi. Bak, şevk neyin üzerine bina edilmiş? Hareket ve faaliyetin. Mesela bir bisiklet düşün. Bisikletin üzerinde bir adam var. Bu adamın düşmemesi için, mesafe alması için ne yapması lazım? Sürekli pedal çevirecek. Hareket ve faaliyet yapacak. Hareket ve faaliyeti durdurursa ne olur? Adam düşer. Aynen bunun gibi işte. Refet abi diyor ki şimdi aşağıda sayacak. Sen şu anda güzel gidiyorsun. Tamam mı? Allah seni muvaffak etsin. Hakikaten mübarek işler yapıyorsun. Ama şöyle şöyle olursa muvakkat olur diyor yani. O zaman aynısı bizim için de geçerli. Kitap okuyabiliyor musun? Derslere gelebiliyor musun? Hizmette muvaffak olabiliyor musun? Evet. Devam ettirmek için faaliyet ve hareket. Aşağıdaki de bunları anlatıyor. UHUVVET için bir dusturu beyan edeceğim ki o dusturu cidden nazara almalısınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkerane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Yani şimdi dedim ki UHUVVET. Uhuvvetin lügat manasını bilen var mı? Lügattan. Kardeşlik. Başka ne olabilir? UHUVVET. Yusuf abi? Kardeşlik olabilir. Kadir abi ne olabilir? UHUVVET. Yani lügat manasını soruyorum abi.
Tahterevan bulduğum için bilmiyorum.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Evet. UHUVVET lügatta kardeşlik geçiyor. Size diyor bu devam edebilmesi için diğer hizmet içinde bulunan abilerle, kardeşlerle şimdi söyleyeceğimi nazara alın diyor. Almalısınız diyor. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesi, imtizaçkerane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. Bakın hayat, üstadımız kesrette bir tecelli vahdettir diyor. Bakın ne kadar mevcudat var. Bir araya gelmiş hayatın gözükmesi için. Eğer mevcudattan biri biraz öne çıksa, biraz sivrilse bakın o zaman bu hayat devam etmez. Mesela güneş devam etmez hayat. Toprak eğer ayrılsa devam etmez. Bütün mevcudat böyledir. Sinek de olmasa hayat devam etmez. Karınca da olmasa, hava da olmasa, bulut da olmasa bakın hepsinin ekolojiye bir katkısı var. Hayat kesrette tecelli vahdettir. Bakın ittihadın neticesidir. Birisi o ittihadı bıraksa hayat devam etmez.
Bakın bir tane kubbe düşünün. Kubbe. Üstadımız ismi Fert'te var. Tabiat Risalesi'nde var. Kubbeli bir bina misali veriyor. Saray misali. Kubbedeki taşlar birbirine kuvvet vermiş. Böyle. Duruyorlar. Mükemmel bir görüntü var. Bakın o taşlardan birini çek, kubbe dökülür. Ama ne yapmış? Bir vahdet olduğu için, birbiriyle ittihad ettiği için muazzam bir sanat var orada. İmtizaç kerane, ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Peki o sarayın manevi hayatı ne? Ha, orada gözüken sanatlar işte. Çok güzel sanat, kubbe çok güzel, değil mi? Ama taşın birini oradan çektiğin zaman veya lambayı kapattığın zaman, değil mi, avizeyi, o kubbenin o manevi hayatı, o güzelliği gidiyor. Şimdi bak bunları niye anlatıyor? Hizmete bağlayacak. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ İşaret ettiği gibi TESANüd bozulsa cemaatin tadı kaçar diyor. Bilirsiniz ki üç elif ayrı ayrı yazılsa kıymeti üçtür. Tesanüd-ü adedi ile içtima etse 111 kıymetinde olduğu gibi sizin gibi 3-4 hadimi hak ayrı ayrı ve taksimul amal olmamak cihetiyle hareket etseler kuvvetleri 3-4 adam kadardır. Eğer hakiki bir uhuvvetle birbirinin faziletleriyle iftihar edecek bir tesanütle birbirinin aynı olmak derecede bir tefani sırrıyla hareket etseler o 4 adam 400 adam kuvvetinin kıymetindedirler. Şimdi o kubbeli binadan saraya, bizim cemaat içindeki konuma geldik. Şimdi diyor ki cemaat içinde de imtizaç kerane, hayat gitse cemaatin tadı kaçar. Ayet ne yapmış? Buna işaret etmiş. Tamam. Mesela 3 elif ayrı ayrı olsa şahsi kıymeti var. Ama bir araya gelse bakın 111 yapıyor. Birdi. Birisi geldi 11 oldu. Birisi geldi 111 oldu. Şimdi bu buna kendine yüzlüğüne güvense, bu da onluğuna güvense, bu da birliğine güvense. Bakın bu 1, 10, 100. 111 olur mu kuvvet? Olmaz. Bak bu da gitse 110 olur. Bu gitse 100 kalır. Bu olmasa 11 olur, bu olmasa 1 olur. Ama bir araya gelince bakın ayrı bir kuvvet var. İşte Cenab-ı Hak diyor ki insanlara, özellikle bizim hizmette yani bu var. Taksimül amal kaidesiyle benim için bir araya geldiniz mi? Ben o zaman diyor şahsi kuvvetinizden daha fazla kuvvet vereceğim diyor size yani. Benim şahsi kuvvetim ne? Mesela 3 kişilik iş görüyor. Cenab-ı Hak diyor ki 3 kişiyle bir araya gel. Benim için hareket edin. Ben diyor 100 kuvvet vereceğim, 200, 300 kuvvet vereceğim diyor. Bakın şahsi zamanı bileceğiz ki neden yani başkasıyla tesanüt etmeye mecbursun yani taş gibi olmaya mecbursun.
Çünkü zamanı bileceksin. Zaman şahıs zamanı değil, fert zamanı değil, cemaat zamanı yani. Şahıs ne kadar dahi olsa da bakın zamanı bilmediğinden dolayı bu tarz hareket etmez. Etmediğinden dolayı da maneviyatta terakki edemezsin yani. Bakın üstadımız İşaret-ül İcaz'da hiç olmazsa taşları örnek alın diyor. Taşları. Mesela 3 tane taş düşün. Biri orada duruyor, biri orada duruyor, biri orada duruyor. Ama Mimar Sinan bu 3 tane taşı aldı, kubbeye koydu. Ne oldu? Orada Allah o 3 tane taşa bakın bir sanat kattı. Bu sefer o sanat paha biçilemiyor. Ama o taşlar orada dursa bir değeri var mıydı? Yoktu. Heh. Bakın şahsi olarak benim asır itibariyle hiçbir değerim yok abi. Ama ikimiz bir araya gelirsek, cemaat bir araya gelirse Allah o zaman sana kıymet veriyor, ehemmiyet veriyor yani. İşte aziz ve sıddık demesi mektupların başındaki o aziz var ya abi. Aziz'in lügat manası ne? Kıymetli, değerli yani. Neden Üstad aziz diyor yani o talebelerine? Aşağıdaki vasıfları gösteriyor. Zaman çok kötü çünkü. Ama tek yap, tesanüdü boz, imtizaç etme, şahsi kuvvetine kalırsın. Belki imanını bile kurtaramazsın. Ben mesela imanımı kurtarmak istiyor muyum? Evet. Başkasıyla tesanüd etmeye mecbursun. Başkasının imanını kurtaracak derecede çalışmaya mecbursun. Kurtaramazsın. Kendi imanını kurtarmak istiyorsan başkasının imanını kurtaracak derecede çalışman lazım. Faaliyet ve hareket şevkin üzerine bina edilmiş. Bakın bisikletin üzerindeki adam hareketli olmazsa aşağı düşer. Hizmette bir kimse de tesanütlü olarak teşvik, taksim-ül amal kaidesiyle hareket etmese hizmette devam edemez. <coughs> Belli bir mesafeden sonra tökezlersin.
Bu zaman bunu gerektiriyor değil mi?
Evet abi, zaman bunu gerektiriyor.
Bir de boşluk vermeden devam etmek mi lazım?
Yani sen bunu istiyorsan tesanüt etmeye mecbursun. Faaliyet ve harekete mecbursun yani. Evet. Bu sefer ne oldu? Bak Cenab-ı Hak dedi ki Hakkatlar Üstad Hazretleri dedi ki o 4 adam bir araya geldiler. 400 adam kuvvetinin kıymetindedir diyor. Normalde tekti. Bakın biz de böyle kuvvet elde etmek istiyor muyuz? O zaman bir araya geleceksin. Sen bir araya gelince Allah sana o bir araya gelenlere kuvvet katıyor. Hani ben daha önce örnek vermiştim. Mesela Ebu Bekir Sıddık zamanında Emir el Müminin, Halid bin Velid böyle o zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vefat edince ne olmuş? Dinden dönenler olmuş. Böyle zekatını vermeyenler olmuş. Böyle. Ebu Bekir Sıddık da demiş ki ben demiş gücümün yettiği kadar demiş kanımın son damlasına kadar onlarla mücadele edeceğim demiş. Halid bin Velid de ordu komutanı.
Halid bin Velid Hazreti Ebubekir Sıddık'tan asker istiyor. Diyor ki 1000 tane çok acil askere ihtiyacımız var diyor. Ferman geliyor. Hazreti Ebubekir fermanı okuyor. Bakın yazıyor, diyor ki sana 1000 kişi kuvvetinde bir kişi gönderiyorum diyor. Kimdir o? Kaka bin Amr'dır işte. Bak bir kişi 1000 kişilik iş görebilir. Üstad Hazretleri bunu kimin için söylüyor? Hafız Ali abi için, Hasan Feyzi abi için, Tahsin Tola için, Mustafa Oruç için. Bunlar kısa zamanda 20 senelik, 50 senelik, 100 senelik, 300 senelik iş gören var.
Hulusi abi.
Hulusi abi. Niye ben de böyle bir potansiyel varken TESANüD edip, böyle kuvvet elde etmek varken niye bir kişi olayım yani ben?
Üstad kendisi için de söylüyor değil mi?
Tabi tabi. Yani bu cihetiyle TESANüD ettiği için 50 milyon nefer kuvvetindeyim bir noktadan diyor yani.
50 bin nefer.
Evet. Sizler koca Isparta'yı değil, belki büyük bir memleketi tenvir edecek elektriklerin makinistleri hükmündesiniz. Makinenin çarkları birbirinin muavenete mecburdur. Hem birbirini kıskanmak değil, belki bilakis birbirinin fazla kuvvetinden memnun olurlar. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark daha kuvvetli bir çarkı görse memnun olur. Çünkü vazifesini tahfif ediyor, hafifleştiriyor. Hak ve hakikatin, Kur'an ve imanın hizmeti olan büyük bir hazine-i aliyeyi omuzlarında taşıyan zatlar kuvvetli omuzlar altına girdikçe iftihar eder, minnettar olur, şükreder. Sakın birbirinize tenkit kapısını açmayınız. Tenkit edilecek şeyler kardeşlerinizden hariç dairelerde çok var. Ben nasıl sizin meziyetinizle iftihar ediyorum, o meziyetlerden ben mahrum kaldıkça sizde bulunduğundan memnun oluyorum, kendimindir, telakki ediyorum. Siz de üstadınızın nazarıyla birbirinize bakmalısınız. Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz diyor. Şimdi birincinde TESANüd noktasından misal verdi. Taksimül Amal kaidesiyle. İkincisinde de bir makinenin çarklarını misal verdi. Mesela bir makine düşünün, bir saat düşünelim. Şöyle bir saat var. Bu saatte iki tane çark var. Bir tane büyük çark var, bir tane de küçük çark var.
Şimdi büyük çark ve küçük çark beraber çalıştığı zaman burada zaman gözükür. Değil mi? Şimdi büyük çark büyük çarklığına güvense, küçük de küçüklüğüne güvense, öteki dese ki ben çok dönüyorum, sen de az dönüyorsun. Bu sefer burada zaman tam gözükmeyeceğinden dolayı bu saatin sahibi ne diyecek? Ya burada zaman gözükmüyor, ha bile bozuluyor, pilini bile değiştirdik. Bu sefer bunu atacak. İşte İhlas Risalesi'nde Üstad Hazretleri bunu söylüyor. Eğer diyor çarklar vazifelerini yapmazsa fabrikanın sahibi fabrikayı ne yapacak? Kapatacak diyor yani. Niye? Sen istemiyorsun. Ben istiyorum ki saati takmışım koluma saat gözüksün ama içindeki çarklar gözükmüyor. Cenab-ı Hak istemiş ki böyle bir hizmet kurmuş. İnsanları getirmiş. Çark vazifelerini vermiş onlara. Ama sen dönmediğin zaman, vazifeni yapmadığın zaman tamam, bu sefer ne oluyor? Şimdi buradaki üstadın nazara vermiş olduğu mesele abi tenkit meselesi bu çarklarda. Yani küçük çark küçüklüğüne şey yapıp büyük çarkta büyüklüğüne güvense, ben çok dönüyorum, az dönüyorum, sen fazla yer kaplıyorsun, sen şey yapıyorsun. Bu sefer zaman gözükmeyecek ya. Hizmette de böyle. Tamam sen büyük iş yapıyorsun, tebrik ederiz seni. Ötekisi de az iş yapıyor, sen de onu tebrik edeceksin. Yok o işte az yapıyor dediğin zaman bu sefer çarka bir tane çomak soksan ne olur? İşte tenkit olduğu zaman çomak sokmuş oluyorsun. Bu sefer fabrika sahibi de fabrikayı kapatıyor. Buradaki mesele tenkit meselesidir. Bakın bu meslekte acayip bir kuvvet var. Özellikle zamanla beraber düşündüğümüz zaman yani bunu bizim elde etmemiz lazım yani. Cemaattekiler TESANüD sırrıyla birbirinin faziletleriyle iftihar edecekler, şerefleriyle değil mi? Meziyetleriyle kendilerinde bilecekler yani. Bunu bildiğin zaman sen kuvvet elde ediyorsun. Bak buna ben hani hatırlar mısınız 20. İhlas Risalesi'nde zayıfların şahs-ı manevisi kavidir, kavilerin şahs-ı manevisi zayıftır diyor Üstad Hazretleri. Mesela keçileri örnek veriyor. Bir de aslanları örnek veriyor değil mi? Keçiler zayıf olduğu için sürü halinde gezince bakın kuvvet veriyor Allah onlara. Ama aslanlar ise güçlerine güveniyorlar. Onların şahs-ı manevisi zayıf. Mesela bizim Mustafa abi var, balıkçı Mustafa abi var. Diyor ki biz diyor hamsi ile tekneyle açıldık denize. Böyle büyük bir tekne, balıkçı teknesi. Radardan baktık, gördük ki bir balık sürüsü, hamsi sürüsü. Dedi ki uşaklar ağları atın. Ağları attık diyor. O kadar çok büyük bir hamsi balığı vardı ki abi. Ağa takıldı diyor bizim. Bizim diyor gemi yan yattı. Şimdi burada kaç kişiyiz? 50 kişiyiz diyelim. Biz 50'miz itsek gemiyi yan yatırabilir misin?
Peki o hamsiler nereden buldu o kuvveti? Şahs-ı manevileri kuvvetli onların. İşte bir araya gelirsen, TESANüd edersen, tamam mı? Hiç olmazsa hamsi gibi olalım yani abi. Yani hamsi gibi olamasak palamut gibi olalım o zaman.
Kızartma. Kızartmamız güzel olur.
Yani bunu yapmamız lazım yani. Bu kuvveti elde etmek lazım yani. Elde edenler var yani abi.
O güce karşı gelemeyip sonra kestiler mi diyorsunuz? Şey?
Ha sonra abi bizim gemi yan yattı. Mustafa abi diyor. Devrildi devrilecek yani battı batacağız. Ondan sonra uşaklar batıyoruz diye birisi atladı diyor aşağı gitti ağı kesti diyor. Kesince tekrardan gemi düzeldi diyor. Bakın zafiyette bir kuvvet var yani. Mesela bir çocuk dünyaya geldi. Aziyeti, fakriyeti değil mi? Nihayetsiz ama Allah hemen onun mahlukatı onun emrine koştu. Mesela bir küçük çocuk. Bakın ağladığı zaman annesi koşuyor, babası koşuyor, ablası koşuyor, kardeşi koşuyor. Koşuyor da koşuyor. Ben orada olsam ben de koşacağım. Niye ağlıyor diye. Öyle değil mi? Yani aziyette, fakriyette bir kuvvet var. Biz de bunu bilip TESANüd yaptın, zamanı bildin. Hizmetteki vazifelerini bildin. Gelip dersini dinlersin. Üzerine bir vazife düşüyor yaparsın. Kitabını okursun, evradını okursun. Çark bu yani, kuvvet bu yani. Zor olmasa gerek yani. İnşallah Cenab-ı Hak bu hakikati yaşamayı nasip eder. Abi. Burada bir de kardeşlerin meziyetini Üstad diyor ki ben iftihar ediyorum sizin meziyeti. Mesela benim yazım yok diyor yazım. Senin yazın var. Ne güzel diyor Cenab-ı Hak bunu diyor hem kardeş olarak vermiş hem talebe olarak vermiş. Değil mi? Senin yazını kendi parmağı biliyor yani. Senin meziyetinde iftihar ediyor. Ötekisinin belki maddiyeti var. Ötekisinin samimiyeti var. Onunla ne yapıyor? İftihar ediyor. Diyor ki siz de üstadınızın nazarıyla birbirine bakın. Yani ben size nasıl böyle bakıyorum, sizinle iftihar ediyorum. Siz de benim gibi bakın. Mesela bir mektupta gücenmek, küsmek, darılmak hizmetimize bomba gibi düşer diyor. Şimdi yoldan dershanenin önünden geçiyorsun. Birisi sana eline bir tane bomba verse, dese ki şu dershaneye at. Atabilir misin? Yusuf abi atabilir misin? Atamazsın ya. Bak üstad diyor ki gücenmek, küsmek, darılmak. Bombayı atıyorsun hizmete işte.
Atamazsın ama atıyorsun, öyle mi?
Atıyorsun işte bak.
Gücendiği zaman atmış oluyorsun.
Yani gücenecek bir şey yok. Ben nasıl üstadın nazarıyla bakacaksın? Abi. Evet. İhlas'ın dördüncü düsturunu burada uygulayacağız. O çarklar işlesin yani hizmet çarkları.
Adeta her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz. Ne demek yani, bunu nasıl anlayabiliriz? Ötekinin faziletlerine naşir olmak. Neşretmek yani. Diyelim ki birinde bir vazife var. Yani bir fazilet var yani. Bunu nasıl naşir olabiliriz yani? Mesela Hamza'da diyelim bir fazilet var. Ondan sonra Mehmet abi onun o faziletinin nasıl naşir olacak yani?
Reklam kağıtları bastırıp dağıtalım. <laughs> Neşrediyor.
Onun meziyetiyle övünmek yani.
Destek kuvvet mi verecek abi?
Yani kendinmiş gibi kabullenmek yani.
Evet Davut abi.
Destek kuvvet verecek.
Destek kuvvet verecek. İşte kendinde bilecek.
Orada ne diyor abi?
Böyle söylüyor. Yani her biriniz ötekinin faziletlerine naşir olunuz. İşte onun hizmetine kuvvet vermek, vazifesine yardım etmek. İşte diyelim ki ikiniz bir araya geldiniz. Ona söylemek, ya bu kardeş böyle güzel bir hasleti var. Biz yapmadık ama o yapmış. Allah bize de nasip etsin. Bu sefer ne oluyor? Üstadın nazarı bu yani. Kardeşlerimizden İslam köylü Hafız Ali Efendi kendine rakip olacak diğer bir kardeşimiz hakkında gösterdiği hissi uhuvveti çok kıymetli gördüğüm için size beyan ediyorum. Şimdi bak, bunu anlattıklarını o tesanütle çark misalini müşahhas böyle bir misal veriyor. O zat yanıma geldi. Ötekinin hattı kendisinin hattından iyi olduğunu söyledim. O daha çok hizmet eder dedim. Baktım ki Hafız Ali kemal-i samimiyet ve ihlas ile onun tefevvükü üstünlüğü ile iftihar etti, telezzüz eyledi diyor. Yani Hafız Ali abi ile Hüsrev abi risaleleri yazıyorlar, tamam mı? Hüsrev abinin hattı pek şey değil ama böyle Hafız Ali'nin hattına göre daha güzel olduğunu söylüyor. Mesela Üstad Hazretleri Hüsrev abi için yazının hattı hakikisine Hüsrev yaklaşmış diyor. Değil mi? Bir yerde geçiyor yanılmıyorsam şualarda Levh-i Mahfuz'daki Kur'an gibi bir Kur'an yazıldığını öyle bir tabir var herhalde. Evet. Hafız Ali abiye demiş ki Hüsrev'in hattı senin hattından daha iyi. Hüsrev'in hattı daha çok hizmet eder demiş. Bu sefer Hazreti Ali de Hafız Ali de kemal-i samimiyet ve ihlas ile onun üstünlüğüyle iftihar etmiş, lezzet almış yani.
Hem de üstadının nazar muhabbetini celbettiği için memnun oldu. Onun kalbine dikkat ettim. Gösteriş değil, samimi baktım diyor. Hakikaten samimi mi değil mi? Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükrettim ki kardeşlerim içinde bu âli hissi taşıyanlar var diyor. Gayet samimi görmüş yani. İnşallah bu his büyük hizmet edecek. Bak, demiyor ki Hafız Ali hizmet edecek. Onun o hissi hizmet edecek. Yani sen niye Taksim-ül Amal kaidesiyle TESANüD ediyorsun? Çünkü Allah istiyor. Beraberlik olman lazım. Tamam abi? O